Vida. Dorukhan. Oğuzhan. Atiba. Çerçi. Çerçi bastı aldı. Pasını da verdi. Elkebir hareketlendi. Elkebir ceza sahasında karşı karşıya. Elkebir golünü attı. seksen altıncı dakika. Mustafa Elkebir. Ankaragücü bir, Beşiktaş üç. Vida. Dorukhan. Oğuzhan. Atiba. Çerçi. Çerçi bastı aldı. Pasını da verdi. Elkebir hareketlendi. Elkebir ceza sahasında karşı karşıya. Elkebir golünü attı. seksen altıncı dakika. Mustafa Elkebir. Ankaragücü bir, Beşiktaş üç. Vida. Dorukhan. Oğuzhan. Atiba. Çerçi. Çerçi bastı aldı. Pasını da verdi. Elkebir hareketlendi. Elkebir ceza sahasında karşı karşıya. Elkebir golünü attı. seksen altıncı dakika. Mustafa Elkebir. Ankaragücü bir, Beşiktaş üç. Vida. Dorukhan. Oğuzhan. Atiba. Çerçi. Çerçi bastı aldı. Pasını da verdi. Elkebir hareketlendi. Elkebir ceza sahasında karşı karşıya. Elkebir golünü attı. seksen altıncı dakika. Mustafa Elkebir. Ankaragücü bir, Beşiktaş üç. Vida. Dorukhan. Oğuzhan. Atiba. Çerçi. Çerçi bastı aldı. Pasını da verdi. Elkebir hareketlendi. Elkebir ceza sahasında karşı karşıya. Elkebir golünü attı. seksen altıncı dakika. Mustafa Elkebir. Ankaragücü bir, Beşiktaş üç.
Vida. Dorukhan. Oğuzhan. Atiba. Çerçi. Çerçi bastı aldı. Pasını da verdi. Elkebir hareketlendi. Elkebir ceza sahasında karşı karşıya. Elkebir golünü attı. seksen altıncı dakika. Mustafa Elkebir. Ankaragücü bir, Beşiktaş üç.